Ee, öncelikle uçuşlarımız şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, İnşallah on Ocak iki bin on dört tarihinden itibaren İstanbul Uşak seferlerimiz başlıyor. Ee, seferlerimiz e, pazartesi günleri sabah dokuz otuz beşte Sabiha, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkıp on otuzda şehrimize inecek. on birde tekrar şehrimizden havalimanı, havalanıp e, on bir elli beşte Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşacak uçaklarımız. E, diğer çarşamba ve cuma günleri ise e, sabah yedide Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkıp yedi elli beşte şehrimize inecek. sekiz yirmi beşte tekrar şehrimizden havalanıp dokuz yirmide Sabiha Gökçen Havalimanı'na haftanın üç günü karşılıklı olarak uçuşlarımız başlıyor.
Peki e, uçuşların Uşak turizmine, ekonomisine sizce ne gibi katkıları olacak?
Tabii şehirlere gelişmesinde ulaşımın e, katkısı hiçbir zaman tartışılamaz. E, havacılık e, tüm Türkiye'mizde özellikle son on yıldır ciddi bir şekilde e, ivme yakaladı. E, şehrimiz iki bin beş iki bin sekiz yıllar arasında bu ivmeye ayak uydurdu. E, İnşallah iki bin on dört yılından itibaren tekrardan bu ivmeyi yakalayıp e, uçuş sefer sayılarımızı artıracağız. E, şehrimizin gelişmesine de katkıda bulunacağız inşallah.
Peki uçaklar kaç kişilik olacak Kazım?
E, uçaklar e, altmış sekiz kişilik yeni nesil turbo prop model dediğimiz A T R yetmiş iki beş yüz model uçaklarla yapılacak. E, ki zaten eskiden uçuşlarımız bir buçuk yıl önce de bu uçaklarla yapılıyordu. Bildiğimiz, tanıdığımız uçaklar, güvenli uçaklar.
Peki ilerleyen zamanda talebin artması doğrultusunda bu haftalık e, yedi güne çıkma ihtimali var mı? Ya da uçuş seferlerinin artırılma ihtimali var mı?
E, tabii ki zaten ilk etapta haftada üç gün planlayarak uçağın müsaitliği de göz önünde bulundurularak bu şekilde bir çalışma yapıldı. E, dolulukları yakalamamızla birlikte e, daha uygun saatlerde ve daha çok sıklıkla uçmayı planlıyoruz.
Peki bilet fiyatlarının şu an bir belirlenen ücret var mı?
Evet, e, ilk uçuşlarımız kampanyalı fiyat olan elli dört liradan başlayan fiyatlarla uçuşlarımıza başlıyoruz. Kademeli bir şekilde tabii dol-, dolulukla paralel olarak fiyatlarımız artış gösteriyor.